Başladım. Evet arkadaşlar, bir videoyla daha beraberiz. Bu sefer e, beleş Hunger Games değil, bu normal Hunger Games oynayacağız. Neden bu kadar kasıyor bu Minecraft?
Dur bir dakika, ben de başlatacağım.
Tamam, sen de başlat.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Furkan, bugün sizinle Hunger Games oynuyoruz. Yan- yanımda Kaan var.
Evet, Kaan oyundadan.
Evet, ben de Furkan oyunda.
<laughs> Ya ben şu an ayarları çekiyorum, millet sıkılacak. Neyi kapasam? Böyle normal mi olur? Büyük ne? Abi çöp.
Ben bunu Ranger'larım olmadı.
Furkan kasmaması için ne yapabilirim? Video çekiyoruz desene. Ne oldu ya? Ya. Skype'ımı verdim yanlışlıkla. Senin de verdim. <laughs>
Nerede verdi?
Abi yanlışlıkla Skype'a girdim. Ben Tür Play Kaan iki bin. Abi keseriz bu adamı ya. Bana ne? Abi söyle, kanalım var. Kanalımız vardı ya Kaan oyunda falan. Animal Turkey mi?
Animal Um, an Animal Türkiye derken
Hayvan Türkiye demek istiyor.
adam bize ban atmasın. Blue Sky. Aa, başladı.
Abi küfür edecektim ya. Yarısında kaldı ya.
Oğlum etme, ben bir ki ana. Benim oyun gitti. Her başlangıçta böyle olur. yirmi sekiz. Senin oyun şu an nasıl? on üç, on iki, on, dokuz, sekiz, yedi, altı,
Neyi sayıyorum lan? Ananı oyun başlamış.
Za.
<laughs> Ben takılıyorum. Beyler beyler mevzuma. Oha ya, elmas kaçırdım. Of. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Furkan neredesin? Furkan neredesin?
Baş busluyor.
Koş koş. Furkan boslama. Burada boslarsan ağaçlara çıkarız. Koş. Nereye sokuyorsunuz lan beni?
Bende su var. Koşamıyor.
Ben de koşamıyorum.
Ana.
Geber geber geber. Geber. Oha. Adamlar nasıl uçuyor?
Ben geber.
Nasıl uçuyor? Lan tohum geldi ama.
Lan lan beni bekle.
Abi koş.
Arkandayım, benim internet şey kötü.
Oh. Aha chest.
Al. Kop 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 kop. Hacıla.
Ya hayır.
Hacıla, ben niye açamıyorum? Ha, açtım. Boş chest. Ne var?
Furkan boş ver chest. Ha bir de zırh çıktı.
Busla.
Aa! Boslama. Ölürüm.
At.
Şu an neden kastığını anladım arkadaşlar. Cry of Fear gelecek.
Ben, ben çekmeyeceğim. Ben Garry's Mod uğurla. Ananın kiçes. Lan kafir X. Furkan. Furkan balta buldum. Furkan fuck you. Furkan gelsene zırh vereyim. Furkan. Furkan gel. Ah. Furkan hayvan herif.
<laughs>
Al şunları giy. Bende de bunlar var.
Vur.
Tamam. Yemek ihtiyacın var mı? Ah altın avuç.
Sopa versene.
<laughs> Al. Çubuk. <laughs> Çubukla döversin. Tamam hadi gidelim. La abi hayvan vurma lan.
Adamın sopa. Moraracak la moraracak. Tüh.
Lan <laughs> vurma.
Ana köpek. Döveceğim ben onu.
Abi dövme ağzına ederim.
Dun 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 dun. Islanıyor musun sen?
Abi yine video birinci partta kalacak böyle. Ananın gözü adına.
Aa kaç kaç kaç.
Kaç lan kaç.
Aa. Ananı bana geliyor. Stikle.
Furkan onu nasıl öldüreceğiz ya? Onun önüne nasıl bir kılıçtır o? Geldi vurdu gitti ya. İbni.
Sen öldün mü?
Hayır ölmedi. Bir kalp kaldı bıraktı zaten şerefsiz oğlu. Hayvan.
Zaba gül aldım abi, sana bana vurma. <laughs> Vallahi gül aldım.
Furkan niye oralara gitti? Aha adam.
İyi ki stick'im varmış. Adamı stickle boostladım.
Tamam öyle boss. Abi ben adam gördüm adamı kovalıyorum.
Chest. Uf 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 Iron Ingot.
Furkan. Furkan ters tarafa gel. Furkan yine ayrı düştük. Hayan.
Köprüye gel köprü.
Abi ne köprüsü? Abi ben adam kovalıyorum.
Köprü var.
Abi yalnız M C S G'de bir kural. Anam. Chest, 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 chest. Ya, aha yay buldum.
Şey ver koordinat.
Koordinat.
Ana adam köprüden geçecek la. Ben onu düşünememişim.
Ben bir kere bir adamı köprüden düşürmüştüm. Fuck you dedi sonra bana.
Za adam beni görmedi. <laughs> Adam izliyor.
O shift'e basma taktiği çok güzel ya. Ben de şu Nibno mu? Minimo. Minimo. Aynen. E, bu arada şey. Kafanı var ya. E, şey bu arada. Ya şu adamı öldüreyim öyle konuşayım.
Git sen ölürsen.
Fuck yeah. on iki bounty geldi. Allahsız tosba.
Git eşek.
Bounty fakiri.
Golden apple, golden apple. Zehirleneceğim, öleceğim ben. Bak görürsün.
Neden?
Dönet dönet. Tavuk yedim.
Afrikan sana da balta var.
Bende taş balta var.
Oo.
Ve ben kule buldum.
Sen neredesin?
Ben köprünün öbür tarafı.
Abi nere o köprü işte?
Ben de bilmiyorum.
Adama bak. Koşalım.
Bir şey değil mi?
Of ya, yine video yarıda kalacak diye korkuyorum.
Daha ben bu videoyu iki buçuk saat renderlayacağım.
Render ne?
Intro koyacağım.
Furkan sen onu hangi programdan yapıyorsun? Ananın gözü.
Bir şey veremem.
Vurdu. Biri bana vurdu. Ananın. Yuh lan.
Okey.
Bak Jake, seni iyi bilirdim.
Ona illa ki parkur yapıyor.
Hayvan herif. İyi bilirdik lan. Götün başını... Ay, özür dilerim. Ağzın burnun uzardı da iyi bilirdik yani.
Lan.
Yani.
Lan.
Yani Jake. Yani. Yani bebişim yani.
Ya. Allah.
Alırsam bayram olsun diyeyim.
Ya zıplayamıyorum.
Abi bütün oklarımı sabriledim ya. O adamı! Aldım adamı! Şaka yapıyorsun. Iron Set.
Ölsene ya sen. Hadi öl ya.
Efendim baba. Tamam.
Bana sponsor ol.
Vur. Abi. Abi.
Öldün mü?
Abi. <laughs> Abi ya.
Öldün mü?
Evet.
Hadi sponsor ol bana. <laughs>
Nasıl sponsor olacağım?
Sponsor bakayım. Ben de bilmiyorum ki. Sponsor. Ha, sponsor player.
Ne? Slash?
Sponsor
Tamam.
ismim.
Hmm, ne koysam sana? Ama bounty mi veriyorsun?
Don. Iron versene. Iron.
Abi bounty mi veriyorsun?
Benim. Ne?
Bounty mi veriyorsun?
Yok.
Coin, kod, abi points ne?
Ben de bilmiyorum. Ama sponsordan bir şey yatırdığını biliyorum. Hadi ya neyse beni de öldürsünler de ben öldüm.
Demir verdim.
Aa bir şey biri play can thank you. Aa iron yatırdın. Crafting table iron. İki tane iron'ım var.
Uf ya.
Ama ben bir şey diyeyim mi? Kayboldum. Bir de yemek sponsor olsana.
Hayır abi, bir kere sponsor oluyor.
Aa chest zaten. Chest buldum. Ya bir de şey olsa çok bal kaymak olacaktı da. Crafting table. Bir bakıyor chest'in içine crafting table çıkıyor. Ne kadar güzel. Bir şey değil mi?
Furkan.
Bende lag oldu ve blok kurabiliyorum. Aa.
Kork.
Bak bak şu Animal Turkey diyen Dorlion bak, hayvan herif. Beyler o Türkiye'ye gelirse ona bacı hala teyze dalıyor muyuz lan ona?
Ne diyor?
Yemin ederim bütün Mardin toplanır ha.
Oh, burada bir şeyler var lan. Anam! Anam adam! Anam! Adam arkası! Kaç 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 kaç! Anam arkamda.
Furkan, arkanda adam yok.
Tıkamıyorum.
Varmış. Lan dalarsan öldürür müsün? Canın fazla mı?
Az. Saklanmam lazım.
Furkan canın